Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün 17 Aralık Salı, Mars günündeyiz. Bugün İkizler Burcu'nda dolunay meydana geliyor. Dolunayla beraber günlük hayatınızda, iş ve yaşam koşullarınızda bazı değişimler meydana gelebilir. Sağlığınızla da ilgili yeni gelişmeler yaşayabilir, bazı tedavi uygulamalarına başlayabilirsiniz. Günlük yaşamınızda konforunuz ve rahatınızı etkileyecek yeni kararlar da alabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 17 Aralık Salı, Mars günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay sabah saat 11.29'da Yay burcundaki Güneş'le karşıt pozisyona gelecek ve 25 derece İkizler Burcu'nda dolunay meydana gelecek. Dolunay özellikle İkizler, Yay, Terazi ve Kova burçları için önemli olabilir. Bu dolunay İkizler Burcu enerjisini hayatımıza daha fazla çekebilir. Günlük hayatımızda çok fazla haber duyabiliriz. Seyahatler, eğitim, iletişim, yakın çevremizle ilgili gelişmeler yaşayabiliriz. Dolunayın ardından Ay boşluğa girecek ve akşam 20.18'de Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Bugün bir diğer önemli göksel harekette bir süredir retro harekette olan Koç burcundaki Uranüs'ün ileri harekete dönmesi olacak. Uranüs 22 Temmuz 2014'e kadar ileri harekette olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.